Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda üslü sayılara bölme işlemine devam ediyoruz. Birinci kuralımız tabanlar aynı ise kuvvetler çıkarılır. Bunu sorularımızda şöyle göreceğiz arkadaşlar. A üzeri M bölü A üzeri N eşittir A üssü M eksi N olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi örnek soruların çözümlerine geçelim. 7'nin 5. kuvveti bölü 7'nin karesi. Burada bakın tabanlar aynı. Kuvvetleri çıkarıyorum. 5 eksi 2. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın bölme işlemi tabanlar aynı. Kuvvetleri çıkarıyorum. 4 eksi 1 eşittir 3 üzeri 3. Devam ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar gene tabanlar aynı. Kuvvetleri çıkaracağım. 10'un küpünden eksi eksi 2'yi çıkarıyorum. Bakın dikkat edin. Burada dikkat etmemiz gereken bir çıkarma işlemi dönüşüm özelliği var. 3 artı 2 o da eşittir 10 üzeri 5 oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın burada bir parantez açma var. Kuvvetleri çarpıyorum. 3 kere 2 6 bölü 2 üzeri eksi 5. Gene dönüşüm var. Dikkat edin. 2 üzeri 6 artı 5 eşittir 2 üzeri 11. Devam ediyorum. Bakın tabanlar aynı değil ama üstünü üstünü yapıyorum. 3'ün küpü 27. 27 yapıyordu. 81 3'ün 4. kuvveti yapıyordu bakın. Açıyorum. 3 kere 3 9 bölü 4 kere eksi 3 eksi 12. Gene bakın dönüşüm var. 9 eksi eksi 12'den artı yapar 3 üzeri 21. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir ondalık gösterim var. Ondalık gösterimin kuvvetini alırken önce bunu kesire çeviriyorum. Bakın hatırlayın. Sonra sadeleştiriyordum. 1 bölü 5. Yani bu 1 bölü 5'in 5. kuvveti bölü 125'te neydi? 5'in küpünün karesiydi. Burada gene bakın 1 bölü 5'i 5 olarak yazarsam kuvvetim ne oluyordu? Eksi 5 oluyordu. 3 kere 2 6. Şimdi burada bölme işlemi yapıyorum. Bakın tabanlar aynı, kuvvetleri çıkarıyorum. Eksi 5'ten 6'yı çıkarıyorum. Bu da 5 üzeri eksi 11 yaptı arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi burada gene dikkat ediyorum. Neye dikkat ediyorum? Bakın bir koronavirüs olayımız var. Nasıldı o? Tabanımız negatif. Tabanımız negatif olursa işaretini incelemeden hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Önce işareti inceleyelim. Bakın tabanımız negatif. Parantezin kuvveti tek mi çift mi? Çift. O zaman bu artı olacak. Bölü. Tabanımız negatif. Kuvvetimiz tek. Sayının üzerinde eksi oluyor. Parantezin kuvveti tek olduğu için eksinin kuvveti tek olduğu için eksi oluyor. Bakın artı eksiye böldüm. Eksi. Şimdi artık işaretleri incelemiyorum. Görmüyorum. Şimdi parantez açıyorum. 3 kere 4 8 bölü 3 kere 5 15.
Şimdi 3 üzeri 8'i 3 üzeri 15'e bölerken bölme işleminde kuralımız kuvvetleri çıkarmaktı. 8'den 15 çıkarırsam eksi 7. Ama ben bunun işaretini eksi bulmuştum. Cevabımız eksi 3'ün eksi 7. kuvveti. Devam ediyorum. Bakın gene tam sayılardan bir tanesinin işaretinin negatif olduğunu gördüm. Önce işaret inceliyorum. Bakın burası eksi. Kuvvet çift artı oldu. Burası eksi. Kuvvetim çift artı oldu. Artının artıya bölümü artı. Artık işaret önemli değil. 3 kere 4 12 bölü 2 kere 2 4. Bölüme işlemi yapıyorum. Kuvvetleri çıkarıyorum. 2 üzeri 8 arkadaşlar. Bakın burada da sayılardan herhangi birisi negatif. Önce işaretini inceliyorum. Burada parantez olmaları için kuvvetim tek veya çift olması önemli değil. Sonuçta sonucumuz eksi oluyordu. Burada negatif ama kuvvetim tek. O zaman bu da eksi oluyor. Eksinin eksiye bölümü artı. İşaret önemli değil. Bakın önce bölme işlemi yapıyorum. Parantez açarken kuvvetleri çarpıyorum. Eksi 12. Şimdi çıkarma işlemi yapıyorum. Yani 6'dan eksi 12 çıkarıyorum. Burada dönüşüm yaptım. 7 üzeri 18. Ama işaretimiz de zaten artı idi. 7'nin 18. kuvveti oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi çarpmayla bölmeyi karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın çarpma işlemi tabanları aynı kuvvetleri topluyorum. 2 üzeri 7. Altta da 2 üzeri eksi 1 var. Şimdi bölme işlemi tabanları aynı kuvvetleri çıkarıyorum. Yerden eksi 1'i çıkarıyorum. Eksi eksi 1. Dönüşüm yaptım. 2 üzeri 8 arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın bir çarpma işlemi. Tabanlar aynı değil ama aynı yapabiliyorum. Bakın üstün üstü yaptım. 3 üzeri 4'ün eksi 2. kuvveti. 3'ün karesinin küpü bölü 3'ün 6. kuvveti. Çarptım. Eksi 8. Çarptım. 6 bölü 3 üzeri 6. Bakın burada aynı sayılar olduğu için, çarpmalar olduğu için pratiğini veriyorum. Bakın bunlar birbirini sadeleştirdi. Cevabımız 3 üzeri eksi 8 oldu arkadaşlar. Bu pratikleri kullanabiliriz. Devam ediyorum. Burada bir bölme var. Önce tabanları aynı yapmam gerekiyor. Yapabiliyorsam. Evet şu an yapabiliyorum. Bakın 25 5'in karesi bölü 125 5'in küpü bölü 5 üzeri 5. Önce çarpıyorum. 5 üzeri eksi 10 bölü çarptım 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri 5. Önce bölme yapıyorum. Bakın. Eksi 10'dan 6'yı çıkarsam ne olur arkadaşlar? Eksi 16 bölü 5 üzeri 5. Bakın 5 üzeri eksi 16'yı şöyle yapıyorum. Dikkat edin. Eksi 6 olarak geldi. Bölme işlemi olduğu için şurada ayrıntılı gösterdim. Burada eksi 16 oradan geldi. Gene bölme yapıyorum. Kuvvetleri çıkarıyorum. Bakın. Burada 5 üzeri eksi 21 oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bakıyorum burada tabanlar aynı değil. Üstler aynı değil.
Çarpma işlemini yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Parçalama, bak buraya yazıyorum. Parçalama. Eğer her ikisi de farklı ise o zaman biz kendimiz o hale getirebiliyor muyuz? Ona bakacağız. Önce 18'i asal çarpanına ayırdım. 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bunu 2'nin birinci kuvveti 3'ün karesinin küpü olarak yazabiliyordum, hatırlayın. Şimdi 12'yi parçalıyorum. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvvetinin karesi. Bakın devam ediyorum şimdi. Hatırlıyorsanız tek tek çarpıyordum. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Şimdi bakın burada tabanlar aynıysa kuvvetleri çıkarabilirsiniz. 2 üzeri eksi 1. Bakın 3'ten 4 çıktı, eksi 1. Burada da tabanlar aynı kuvvetleri çıkarabilirim. 6'dan 2 çıkarsa 4. İşlemimizin sonucu arkadaşlar bu olmuş oluyor. Devam ediyorum. Şimdi gene karışık sorulara devam ediyorum. Şimdi hatırlıyorsanız toplama işleminde kuralımız yoktu. Kaç tane 2'nin küpü var burada? 2 tane. 2 çarpı 2'nin küpü yazıyorduk. Bakın. Gene toplam var. Kuralımız yok ama bir özelliğimiz vardı. Kaç tane 4'ün karesi var? 2 tane. 2 çarpı 4'ün karesi. Bakın burada çarpma işlemi olduğu için şunları pratik sadeleştirebilirsiniz. Burası 2'nin küpü bölü. Bakın üstleri aynı, üstlerimiz farklı, tabanlarımız farklı ama tabanlarımızı aynı yapabiliriz. Bakın şu an yapıyorum. 2'nin küpü bölü 2 kere 2 4. Şimdi tabanları aynı kuvvetleri çıkarıyorum. 3'ten 4 çıkarıyorum. O da ne olur arkadaşlar? Eksi 1. Devam ediyorum. Şimdi burada gene toplama işlemi var. Kaç tane 3 üzeri eksi 5 var? 3 tane 3 üzeri eksi 5 var. Bölü. Burada kaç tane 27'nin karesi var? 3 tane 27'nin karesi var. Bakın burada 3'leri sadeleştirebiliriz veya sadeleştirmeden yapayım bunu da. Burada gizli bir var. Bakın çarpma işlemi. Tabanlar aynı kuvvetleri topladım. Artı ve eksi 5 topladım. Eksi 4. Burada 27'yi nasıl yapabilirim arkadaşlar? 3'ün küpünün karesi yapar. Burada 3 var. Bakın devam ediyorum. Çarptım 3 üzeri 6. Burada gizli 1 var. Çarpma işlemi tabanlar aynı kuvvetleri topladım. 3 üzeri 7. Şimdi bakın bölmeye döndü. Tabanlar aynı kuvvetleri çıkarıyorum. Eksi 4'ten 7'yi çıkarırsam 3 üzeri eksi 11 olur arkadaşlar. Devam ediyorum. 6 üzeri x bölü 6'nın karesi eşittir. 6 üzeri 5 ise x kaçtır diyor bize. Şimdi burada arkadaşlar gene bakın denklem girdi. Şu an birinci kuralımız tabanlar aynı mı? Aynı. Kuvvetleri çıkarıyorum. Bakın 6'dan x eksi 2'yi çıkarıyorum. 6 üzeri 5'e eşliyorum. Şimdi tabanlar aynı mı? Aynı. Kuvvetleri çıkarıyorum.
O zaman eksi 2'yi karşıya attım. Ne oldu arkadaşlar? 7. Cevabımız 7'ymiş. Şimdi burada bakıyorum tabanlar aynı. Bölme işlemi, kuvvetleri çıkaracağım. Yalnız burada kuvvetleri çıkarırken dikkat edin. Şunlar yukarı geldiği zaman ikisi de işaret değiştirecek. Yani eksi x, bakın artı x eksi x oldu. Eksi 1 artı 1 oldu. Şimdi önce bir düzenleyelim. 2x'ten x çıktı, x kaldı. 1 ile 1 topladım, 2 eşittir. Şimdi 100'ü de nasıl yazarım arkadaşlar? Onun karesinin karesi yazdım. Bakın üstünüsü yaptım. Düzenliyorum. 2 kere 2 4. Tabanlar aynıysa kuvvetler de aynıdır. O zaman x ne oldu arkadaşlar? Artı 2'yi karşıya atarsam 2 olmuş oldu. Şimdi bakıyorum burada gene bakın 3 üzeri x toplama işlemi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 3 üzeri x bölü kaç tane 9 üzeri x var? 2 tane 9 üzeri x var. Bakın sadeleştirebilirim. Sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 1. Buradan bunun kuvveti zaten 1. Çarpma işlemi tabanlar aynı, kuvvetleri topluyorum. Bakın. 9 üzeri x'i nasıl yazarım? 3'ün karesinin x'inci kuvvetiydi. 2 ile x'i çarparsam 3 üzeri 2x. Şimdi bakın tabanlar aynı, kuvvetleri çıkarıyorum. Kuvvetleri de çıkarma işlemi yaparken artı 2x yukarı eksi 2x olarak geldi. Eşittir 3 üzeri eksi 4'müş arkadaşlar. Bakın düzenliyorum. Artı x ile eksi 2x toplasam eksi x artı 1 eşittir 3 üzeri eksi 4. Tabanlar aynıysa üstleri de aynıdır. O zaman ne diyorum? Eksi x artı 1 eksi 4 ise o zaman x burada ne olur arkadaşlar? Şunu karşıya attım, eksi 1, x eşittir 5 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi problem tarzlarına geçelim. 8'in 12. kuvvetinin yarısı kaçtır? Şimdi bir sayının yarısı demek ya 1 bölü 2 ile çarpmak demek ya da 2'ye bölmek demek. Yani bunu 2'ye bölüyorum. Bakın 8'in 12. kuvvetini 2'ye bölüyorum. Şimdi bölüm işlemi kuralı tabanlar aynı olmalı. Şu an değil. Üstünü yapıyorum. 8 2'nin küpünün 12. kuvveti bölü 2 üzeri 1. Şimdi çarpıyorum. 2 üzeri 36'yı 2 üzeri 1'e bölüyorum. Tabanların ise kuvvetleri çıkarıyorum. 2 üzeri ne oldu arkadaşlar? 35 oldu arkadaşlar. 16 üzeri 12 sayısının %25'i kaçtır? 16 üzeri 12 sayısının %25'i kaçtır derse şöyle yapacağız arkadaşlar. Önce 16 üzeri 12'yi %25'i çarpacağım. %25 ne demek? 25 bölü 100.
Şimdi 5 bölü 100 ne demek arkadaşlar sadeleştirirsek? 1 bölü 4. Şimdi bir sayıyı 1 bölü 4 ile çarpmak demek 4'e bölmek demek. Bunu biliyorum. Şu an tabanlar aynı değil. Üstleri aynı yapabilirim. Veya bakın 16 4'ün karesi bu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Çarptım 4 üzeri 4 bölü 4. Tabanlar aynı, kuvvetleri çıkardım. 4'ü ne oldu arkadaşlar? Küpü olmuş oldu. Şimdi buna bakıyorum. 81 üzeri 3'ün 1 bölü 3 kaçtır demek? 3'e bölmek demek. Tabanları aynı yapıyorum. 81 3 üzeri 4. Çarpıyorum 12 bölü 3 üzeri 1. Tabanlar aynısı, kuvvetleri çıkarıyorum. 12'den 1 çıkardım. 11 kaldı arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralımıza geçiyoruz arkadaşlar. Üsleri aynı ise tabanlar bölünür, üs ortak alınır. Yani ne demek istiyorum? Bakın şu an üstleri aynı. Tabanları A bölü B olarak yazıyorum. Kuvvetim ortak alınıyor. Bunu sorularda böyle göreceğiz arkadaşlar. Şimdi örneklere geçiyorum. Şu an üstleri aynı mı? Aynı. O zaman 21'i 7'ye bölüyorum. O da ne olur? 3 üzeri 5. Veya bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 21 üzeri 5 bölü 7 üzeri 5. Bakın 7'ye bölüyorum 1. 7'ye bölüyorum 3. Yani 3 üzeri 5 bölü 1 üzeri 5. 1'in her kuvveti 1'di. Cevap bakın yine 3 üzeri 5 olmuş oldu. Devam ediyorum. Üstleri aynı. Tabanları bölüyorum. 20 bölü 4'ün eksi 5. kuvveti. 20'yi 4'e böldüm. 5 üzeri eksi 5. Bakın 26, 216'nın küpü 2 üzeri 9. Şu an tabanlar aynı değil, üstleri aynı değil ama bir bakalım 216 üstünü üstü yapalım. 6'nın küpü yapıyor bakın. 6'nın küpünün 2'nin 9. kuvvetine böleceğim. Üstlerini çarptım. 6'nın 9. kuvveti bölü 2 üzeri 9. Bakın üstleri aynı oldu. O zaman tabanları bölüyorum. Bu da ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri 9 olmuş oldu. Şimdi bakın burada gene bir iki tam sayıdan herhangi birisinin tabanı negatif. İşaretini incelemeden kesinlikle işlem yapmıyoruz. Bu çok önemli bizim için bakın. Burada da karşımıza çıktı. Şimdi önce bakıyorum. Taban negatif ama kuvvet sayının üzerine olduğu için eksi olacak. Bu zaten pozitif. Yani artının eksiye bölümü ne olacak? Eksi. Sonucumuz eksi olacak. O zaman 10 üzeri 6'yı 2 üzeri 6'ya böl diyor bana. Üstleri aynı, tabanları bölüyorum. Buradan kaç çıkıyor acaba arkadaşlar? 5 üzeri 6 ama işaretimiz eksi olacak. Devam ediyorum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Bakın çarpmayla bölmeyi. Kurallarımız artık birbirine karışıyor. Şimdi şurada bakıyorum. Şu an burada üstleri aynı, tabanları çarpabilirim. Önce 60 üzeri 5'i buraya yazdım. 3 kere 2 6. 6'nın 5. kuvveti. Şu an üstleri aynı oldu. Bakın tabanları bölüyorum.
66'ya böldüm 10 üzeri 5. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada tabanlar aynı, üstler aynı olanlardan var mı? Var. Bakın şurada üstleri aynı. O zaman 7'ye bölüyorum 1. 7'ye bölüyorum 2. Burada 2 üzeri 4 kaldı. Burada da 1 üzeri 4 kaldı. Bakın böyle de yapabiliriz. Sonra bakın burada üstleri aynı. 6'ya böldüm 1. 6'ya böldüm 2. Burada 1'in küpü kaldı. Burada da 2'nin küpü kaldı. 1'in kuvvetleri zaten 1'di, yazmama gerek yok. Burada 2'nin 4. kuvveti kaldı. Burada da 2'nin 3. kuvveti kaldı. Bakın bölme işlemi tabanlar aynı, kuvvetleri çıkarabilirim. 4'ten 3 çıkardım. O da 2 üzeri 1 oldu arkadaşlar. Bakın tek tek tane tane yapıyorum. Dikkat edelim, bunlar önemli sorular. Bakın burada gene kuvvetler şurada aynı. Tabanlar 7 ve 21 kaça bölünür? 7'ye bakın. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 3. Yani bu 1'in 4. kuvveti, 3'ün 4. kuvveti. Devam ediyorum. Şimdi 2, 2, 3, 12 kaça bölündü? 3'e. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 4. Bakın 1'in karesi 4'ün karesi oldu. Şimdi bunlar kuvvetleri 1 olduğu için yukarıda 1 kaldı. Çünkü 1 kere 1'i 1 yapıyor. Dikkat edin. Bu 3'ün 4. kuvveti, bu da 4'ün karesi. Tabanlar aynı değil, üstler aynı değil. Ama burada ne yapabilirim sizce arkadaşlar? 4 2'nin karesi değil mi? Bakın dönüşüm yaptım. Üstünü üstü yaptım. 2 üzeri 4. Bakın burada ne oldu? Üstler aynıysa tabanlar ne oluyordu? Çarpılıyordu. Demek ki cevabımız 1 bölü 12 üstü 4 veya 1 bölü 12'nin 4. kuvveti olarak da yazabilirim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi geometri ile üslü sayının ilişkisini gösterelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk sorularımızda şöyle bir kuralımız geliyordu, hatırlayın. Bir üçgenin alanı yükseklik ve bu yüksekliğe ait kenar uzunluğunun çarpımının yarısıdır. Veya şöyle yazıyordu. A çarpı HA bölü 2. Bu ne demek? A ile A kenarına ait yüksekliğin yarısı bize alanı veriyordu. Şimdi şu üçgenin alanı nasıl bulurum o zaman? Alan ABC diyorum bakın. Alan ABC. 4'ün küpüyle 2 üzeri 12'yi çarpıyorum, 2'ye bölüyorum. Şimdi çarpma işleminin kurallarını biliyorum. Tabanları aynı yapabilirim. Bakın şunu artık yaptım. Şöyle gösteriyorum. 2'nin karesinin küpü yapıyordu. Çarptım 2 üzeri 6. Şurası da 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 1. Çarpma işlemi tabanları aynı kuvvetleri topladım. 2 üzeri 18'i 2 üzeri 1'e böldüm. Bakın bölme işlemi tabanları aynı kuvvetleri çıkardım. 2 üzeri 17. Demek bunun alanı 2 üzeri 17'ymiş. Şimdi devam ediyorum. Bu bir dik üçgen. Dik üçgenin iki dik kenarın çarpımının yarısı alanı veriyordu. O zaman alan eşittir diyorum. Bakın 9'un karesi çarpı 27 üzeri eksi 1 bölü 2.
Şimdi 9'un karesi nasıl yazarım? 3'ün karesinin karesi. 27 3'ün küpünün eksi 1. kuvveti bölü 2. Bakın düzenliyorum. Çarptım 3 üzeri 4. Çarptım 3 üzeri eksi 3 bölü 2. Bakın buradan işlem var. Çarpma. Tabanlar aynısı kuvvetleri toplanır. Topladım 3 bölü 2. Cevabımız olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bize diyor ki burada alanı bir üçgenin alanı yükseklik ve bu yüksekliğe ait kenar uzunluğunun çarpımının yarısıydı zaten. Bu sefer diyor ki bize alanları verilen yüksekliklerin verilmeyen kenarlarını bulunuz. Şimdi verilmeyen kenarını buluyorum. Bakın. Şimdi 2 üzeri 9 ile x'in çarpımının yarısı bize 8'i veriyor. Hemen bakın 8'i üstünü üstü olarak yazdım. Çarptım 2 üzeri 12 oldu. Şimdi şöyle yapabiliriz bakın. Şurada bölme var. Tabanlarını kuvvetleri çıkardım. 2 üzeri 8 kaldı bakın. 2 üzeri 14. Şimdi soruyorum size. Çarpmanın tersi neydi? Bölme. Bakın her iki tarafı 2 üzeri 8'e bölüyorum. Bakın şunlar gitti. Bölme işlemi tabanları aynı kuvvetleri çıkarıyorum. 14'ten 8 çıkarsa 6. Demek ki cevabımız 2 üzeri 6'ymış. Şimdi bunu yapıyorum. Bakın bir dik üçgen. İki dik kenarın çarpımının yarısı alanı verecek. 2'nin küpü çarpı y bölü 2 eşittir 2 üzeri 6. Şimdi buradan önce bir bakalım. Bölme işlemi var. Tabanlar aynı. Kuvvetleri çıkaralım. 3'ten 1 çıktı 2. Çarpı y eşittir 2 üzeri 6. Bakın burada bir çarpma var. İki tarafı 2'nin karesine bölüyorum. Bakın. Şunlar sadeleşti. Bölme işlemi var. Tabanlar aynı. Kuvvetleri çıkardım. O da ne oldu? 2 üzeri 6'dan 2 çıkarırsak 4 olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. Yani A çarpı B. Karenin alanı da neydi? A çarpı A, A kare. Bize diyor ki yukarıda verilen şekillerin alanlarını bulalım. Şimdi bulurken alanını alan diyorum eşittir. Bununla bunu çarpıyorum bakın. 5'in karesi önce üstünü üstü yapıyorum. Dikkat edin. 5'in küpü 125 yapıyordu. Çarptım 6. Çarptım 6. Taban çarpma işlemi tabanlar aynı kuvvetleri topladım. 5 üzeri 12. Şimdi karenin alanı buluyorum. Bakın karenin alanı diyorum. Karenin alanı bulurken kendisiyle kendisini çarpıyorum. Bu da 11'in küpü çarpı 11'in küpüden tabanlar aynı kuvvetleri topladım. 11 üzeri 6 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki yine dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarın çarpımıdır. Bakın formülü vermiş. Alanları altlarına yazılı olan dikdörtgenlerde verilmeyen kenarları bulalım. Yani bize kısa kenarı soruyor burada. Yani 10 üzeri 5 ile x'i çarpmışım, 30 üzeri 5 bulmuşum.
Şimdi burada çarpma var. Çarpmanın tersi neydi arkadaşlar? Bölme. Bakın her tarafı bölüyorum. Şunları sadeleştirdim. Bakın bölme işlemi. Üstleri aynı, tabanları bölebilirim. Kurallarımı biliyorum artık. O zaman 30 10'a bölersem ne olur? 3 üzeri 5. Demek ki x 3 üzeri 5'miş. Şimdi bize alanı vermiş. Alan A çarpı A 144'tü. Şimdi 144 hangi iki sayının çarpımıydı arkadaşlar? 12'nin karesi. O zaman A ne olmalı? 12 olmalı. Şimdi karışık sorulara devam ediyorum. Aşağıdaki dikdörtgen birbirine eş 27 karenin birleşmesiyle elde edilmiştir. Küçük karelerden birinin alanını bulalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir dikdörtgen ama bunun içinde kaç tane kare var? 3. Bunu 3'e bölüyorum. Burada gizli 1 var. Bölme işlemi yaparken biliyorum ki kuvvetler çıkarılır. Bu artı 1 de eksi 1 oldu. Bunlar 0 olur. 3 üzeri 2x. Demek ki şu karenin bir kenarı 3 üzeri 2x. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu da 9'a bölüyorum. Şimdi 9'a bölmek demek ne demek arkadaşlar? 9 3'ün karesiydi değil mi? O zaman şimdi bakın çıkarma yapıyorum. 3x eksi 3'ten 2'yi çıkarıyorum. Çıkarma yaparken biliyorum ki eksi 3 eksi 2 daha ne oldu? Eksi 5. Şimdi devam ediyorum. Demek ki şurası 3 üzeri 3x eksi 5 oldu. Şimdi bu bana bunun kare olduğunu söylemişti. O zaman bu iki kenar birbirine eşit olmalı bakın. Yani 3 üzeri 3x eksi 5 ile 3 üzeri 2x birbirine eşit olmalı. Tabanlar aynı. Üstleri de aynı olmalı. Bunu biliyorum. Denklem çözdüm. Bunu buraya aldım. X. Bunu karşıya attım. 5. Demek ki x 5. X 5 ne demek? Bunun bir kenarı 3 üzeri 2 çarpı 5'ten 3 üzeri 10 demek. Bir kenarı 10 olan karenin alanını bulurken kendisiyle kendisini çarpıyordum. O da 3 üzeri ne olur arkadaşlar? 20 olmuş oldu. Devam ediyorum. 18'in küpü santimetre yükseklikten bırakılan bir top yere değdikten sonra her seferinde düştüğü yüksekliğin 6'da 1'i kadar yüksekliğe çıkıyor. Buna göre top 3 kez yere değdiğinde kaç santimetre yükselmiş olur? Bakın bunu size pratiğini veriyorum arkadaşlar. 6'da 1'i kaç defa diyor? 3 kez. Bunu 3 defa 6'ya bölüyorum. 1, 2, 3. Pratiğine verin. Veya 18 bölü 3'ü 3 defa 1 bölü 6 ile çarpın. Bakın aynı şey demek. Şimdi bakın düzenleyelim. 18'in küpü çarpma işlemi tabanları aynı, kuvvetleri topladım. 6'nın küpü. Şu an üstleri aynı mı? Aynı. O zaman tabanları bölebilirim. 18'i 6'ya böldüm. 3 üzeri 3'ten ne olur arkadaşlar? Demek ki bu 3. kez yere değdiği zaman 27 santimetre yükselmiş oluyor.
Devam ediyorum. Bir kural vermiş. Bakın A üzeri n çarpı A üzeri m, A üzeri n artı m. Yani tabanlar aynı ise kuvvetler toplanır. Diyor ki bize bir laboratuvarda A kabında bulunan koronavirüs sayısı 32 olup her 30 dakikada bir 32 katına çıkıyor. 1 saat sonra diyor. Şimdi 1 saat kaç dakika? 60 dakika. Çünkü bize dakika vermiş. 60 dakikayı 30 dakikaya böldüm. Kaç defa oldu? 2 defa 32 katına çıkıyor. Bakın 2 defa 32 katına çıkması demek bu sayıyı 2 defa 32 ile çarp demek. Çarpalım. Şimdi 32 2'nin 5. kuvveti. Bu da 2'nin 5. kuvveti. Bu da 2'nin 5. kuvveti. Çarpma işlemi tabanda aynı kuvvetleri topluyorum. 5, 10, 15. Demek ki A kabındaki koronavirüs miktarı 2 üzeri 15 taneymiş. Diyor ki bize A kabındaki koronavirüsler B kabına boşaltılıyor. B kabında ise her 15 dakikada bir 2 üzeri eksi 4 katına çıkıyor. 1 saat sonra diyor. Şimdi 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakika. Bu 15 dakikada bir 2 üzeri eksi 4 katına çıkıyor. Bunu 15'e bölersem bu kaç defa olur? 4 defa. Demek ki 4 defa 2 üzeri eksi 4 ile çarpacağım. Bakın 2 üzeri eksi 4 ile 4 defa çarpıyorum. 1, 2, 3, 4. Çarpma işlemi tabanlar aynı ise kuvvetler toplanır. Toplayalım. Eksi 4, eksi 8, eksi 12, eksi 16 çarpı 2 üzeri eksi 16. Çarpma işlemi tabanlar ise kuvvetler toplanır. 2 üzeri eksi 1 adet koronavirüs varmış arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da bilgi vermiş. Yol hızla zamanın çarpımıdır. A üzeri n çarpı A üssü m eşittir A üzeri n artı m'ymiş arkadaşlar. A üzeri m bölü A üzeri n eşittir A üzeri m eksi n. Burada da üssün üssünün bakın üçünü aynı anda kullanabilmemi istiyor. Bize ipucu vermiş aslında. Şimdi diyor ki bir araç 128 kilometrelik yolun yarısını 256 kilometre hızla, kalan kısmında saatte 32 kilometre hızla gidiyor. Bu yolu toplam kaç saatte tamamlar? Bakın yolumu çizdim. Yolun tamamı 128 kilometre. 128 kilometre 257 yapıyor. Bunun yarısı diyor. Şimdi yarısını bulmam gerekiyor. 257'yi 2'ye böldüm. Bakın bölme işlemi tabanlarını kuvvetleri çıkardım. 256. Demek ki burada 256 kilometre. Burası da 256 kilometre. Şimdi diyor ki bize zamanı soruyor. Şimdi zamanı nasıl bulacağım? Bakın yol hızla zamanın çarpımıysa zaman yolun hıza bölümüdür. O zaman yolu hıza böleceğim. Bakın yol ne kadar? 256. Bunu kaç kilometre hızla gitmişti bu? 256 kilometre gitmişti. Kalan kısmı kaçla gitmişti? 32. Şimdi 32 neydi? 2 üzeri 5. O zaman burası ne olacak? 2 üzeri 5. Demek ki bunların toplamları bana yolu verecek. O zaman topluyorum bakın. 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 5. Şimdi 2 üzeri 6 2 üzeri 6'ya bölsem ne olur? 1.
Tabanları aynı, kuvvetleri çıkarsam 2 üzeri 1. 2 üzeri 1 2 idi zaten. Toplarsam kaç saat yapar? Demek ki 3 saatte gitmiş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiş. Yani dairenin içinde bir sayı varsa diyor, içine yazan sayının dördüncü kuvvetini al. Küp varsa içine yazan sayının küpünü al. Kare varsa içine yazılan sayının karesini al. Eğer bu işaret varsa arasına koyduğu ifadeleri birbiriyle çarp. Bakın şimdi karenin içine 27 yazmış. Bak 27'nin karesini al demişti. Bu karesini alıyorum. Bunun da dördüncü kuvvetini al diyor. Çarpma, bu çarpma demekti. Eksi 81, bakın parantez almak zorundayım çünkü bu negatif bir sayı. Bunun diyor küpünü al diyor. Sonra bulduğunda nesini al diyor? Dördüncü kuvvetini. Yani bize bu işlemi yapmamızı istiyor. Önce bakın çarpalım. 2 kere 4 8. 27'nin 8. kuvveti çarpı. Burada 3 ile 4'ü çarpmayacağım. Niye? İşaret incelemeden işlem yapmak yok. Şimdi soruyorum. Bu negatif. Kuvvet tek mi? Tek. Burası negatif. Ama büyük parantez çift olduğu için sonuç ne olacak? Artı. Yani bu 81'in 3 kere 4 12. kuvveti. Şimdi çarpma işlemi. Tabanları aynı yapabilir miyiz? Evet. Çünkü 27 3'ün küpü. 81 3 üzeri 4. Çarptım 3 üzeri 24. Çarptım 3 üzeri 48. Şimdi çarpma işlemi tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Topluyorum. 8 4 daha 12. 7 3 4 2 daha 6 1 daha 72. Cevabımız 3 üzeri 72 oldu arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerden isteğim bol bol tekrar tekrar videolarımızı izlememiz ve yardımcı kaynaklardan sorularınızı çözmeniz. Sağlıkla kalın.